A B C üçgeninin çevresi seksen dört santim. Şu ayrıt yedi x, aynı ayrıt burada yedi x, burası da yedi x. yedi x'in devamında şurası beş x. Dolayısıyla burası beş x, yani şurası da beş x. Şurası da dokuz x. beş x, bakın burası buraya kapanıyor. Burası da beş x. Dolayısıyla burası da beş x. Şurası doksan derece, bakın burada beş x, on iki x, beş, on iki, on üç üçgeni var. Dolayısıyla B C on üç x. Şimdi şu dik üçgene bakalım. A, şuraya P diyeyim. A P B dik üçgenine baktığımızda dokuz x, on iki x. Bakın dokuz, on iki var. üç, dört, beş üçgenini biliyoruz. En meşhur özel dik üçgen. Bunu üç ile çarparsak dokuz, on iki, on beş elde ederiz. Demek ki hipotenüs on beş. Yani şurası on beş x. X türünden çevreyi bulduk. Burası on dört x artı on beş x artı on üç x. Ne yapar? on dört, on beş daha yirmi dokuz, on üç daha eklersek üçü ekleyelim. otuz iki, on daha eklersek kırk iki x yapıyor. kırk iki x seksen dört santimmiş. Buradan x iki santim olarak bulunur. Üçgenimizin tabanını A C alırsak yüksekliğimiz P B oluyor. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Taban dokuz x artı beş x on dört x çarpı yüksekliğimiz yedi x artı beş x on iki x bölü iki. on iki ile ikiyi sadeleştirdim. Burada altı kaldı. X'lerin yerine iki yazdığımda on dört, iki, altı ve iki çarptığımda birler basamağından da gidebiliriz. iki kere altı on iki, on iki kere iki yirmi dört, dört kere dört on altı, yani altı ile bitecek. Buradan da direkt üç yüz otuz altı olduğunu görüyoruz. Eğer hani iki tane altı ile biten olsaydı komple klasik olarak çarptığımızda sonucu üç yüz otuz altı santimetre kare olarak buluruz.